Öyle.
Her şey kendi elinde Tedesco'nun.
Aynen abi.
Bu arada maçları konuşacağız. Konyaspor altı haftadır galip gelmiyor.
Evet.
Çantada keklik kimse kimseyi görmesin.
Onu konuşacağız, evet.
Bak, havalarda uçmayalım. Kazanalım, kazanarak devam edelim. Hafif görürsen tokadı yersin. Nasıl ki örnek İsmail Kartal döneminde doksan dokuz gol, doksan dokuz puan aldığımız sezonda evimizde dört puan kaybımız var.
Aynen abi.
Bak çok önemli. Ne o dört puan? Önde olduğun maçlar.
Evet.
Samsunspor maçı bir sıfır öndesin. Maçı üç dört de yaparsın. yediğin bir kenardan duran top. Livakovic'in büyük hatası. iki puan oradan gitti. Evinde oynadığın hiçbir iddiası olmamasına rağmen gelip sana Kadıköy'de elli bin kişinin önünde iki gol atan, senin de iki puan bıraktığın Alanyaspor dört puan yapıyor bak.
Aynen abi.
Bunların mutlak favorisi kimdi? Açık ara Fenerbahçe'ydi.
Tabii.
O yüzden maçı kazan, sen kazandığın anda şampiyonsun.
Evet abi.
Fenerbahçe bundan sonra oynayacağı bütün maçları kazanırsa şampiyon mu? Şampiyon.
Şampiyon.
Kimsenin eline bakmasına gerek yok. Buradan kopma, bu doğrultuda git, o zaman şampiyon olursun. Şu anda Fenerbahçe'nin ipi Trabzonspor'un önündeki Trabzonspor'un değil. Elinde değil. Önündeki Galatasaray'ın da değil. İp kendi elinde. Fenerbahçe buradan şu anda ligde üçüncü. Bütün maçları kazanırsa şampiyon mu şampiyon. Bitti. Bu en büyük motivedir. Ama bunun için aynı ciddiyette, aynı oyun planıyla, aynı istikrarla devam etmesi lazım. Burada rakip geliyor. Bu rakip zayıf. Şura böyle. Eyüpspor maçı bile zor. Kazan, mutlu git ülkene. Bak kazan, Konya, Eyüp, Beşiktaş maçlarını kazan. O araya bir aylık araya mis gibi git.
Aynen abi.
Mis gibi git abi. Anladın mı?
Doğru diyorsun abi.
Ve Fenerbahçe'nin burada oyuncularıyla ilgili hem mahkumiyet hem oyuncularıyla ilgili yapılan algılardan uzaklaşıp tamamen önüne bakıp konsantre olması lazım ligine.